Prens tüm bunları uysal uysal dinlemiş, peri söyleyeceklerini bitirdiğinde de cam baltayı almış ve ormana doğru yola koyulmuş. Köprüyü geçerken attığı her adımda bulutlara biraz daha batıyormuş ama can havliyle sonunda kendisini karşıya atmayı başarmış ve hemen işe koyulmuş. Ama daha ilk vuruşunda cam balta tuzla buz olmuş. Ne yapacağını bilemeyen zavallı genç adam korkuya kapılmış. Çünkü verilen görevi yerine getiremezse kendisini en ağır cezaların beklediğini biliyormuş. Çaresizlik içinde ormanda bir aşağı bir yukarı dolaşmaya başlamış. Sonunda yorgunluktan perişan bir halde yere çökmüş ve çok geçmeden uyuyakalmış. Ani bir sesle uyandığında ne zamandır uyuduğunu bilmiyormuş. Gözlerini açtığında yanı başında siyahi bir kızın dikildiğini görmüş. Perinin uyarısı aklından çıkmadığından kızla konuşmaya cesaret edememiş. Ama kız onu dostça selamlamış ve perinin gücü altında olup olmadığını sormuş. Prens sadece başıyla onaylamış. Sonra kız bir zamanlar kendisinin de perinin güçlerinin altında olduğunu, bu haliyle dolaşmaya mahkum edildiğini anlatmış. Ama halini görüp acıyan bir genç kendisine yardım edip onu perinin gücünün işe yaramadığı nehrin öte yakasına geçirmiş. Kızın söyledikleri prense o kadar güven vermiş ki o da kendi hikayesini anlatmış. Sonra da cam baltanın kırıldığını ve ağaçları kesmediğini öğrendiğinde perinin ona vereceği kesin olan cezadan nasıl kurtulabileceğini sormuş. "Sana söylemem gereken bir şey var," demiş siyahi kız. "İkimizi de güçleri altında tutan peri benim öz annem ve eğer bu sırrı saklamazsan hayatımdan olurum. Eğer özgür kalmama yardım edeceğine söz verirsen ben de annemin sana verdiği görevleri yerine getirebilmen için elimden geleni yaparım." Prens bunu mutlulukla kabul etmiş. Kız kimseye söylememesi konusunda bir kez daha uyardıktan sonra ona bir sıvı uzatmış. Genç adam sıvıdan bir yudum içer içmez mayışmış ve derin bir uykuya dalmış. Uyandığında cam baltayı yanı başında sapasağlam bulunca çok şaşırmış. Daha da inanılmazı, çevresine bakındığında ormandaki tüm ağaçların kesildiğini görmüş. Bulutların üstünden koşarak geçip şatoya geri dönmüş ve periye emrinin yerine getirildiğini söylemiş. Peri tüm ağaçların kesildiğini duyduğunda ve prensin elindeki cam baltanın hala tek parça olduğunu gördüğünde neredeyse küçük dilini yutacakmış.
Bunu tek başına yapabileceğine inanmadığı için genç adama siyah bir kızı görüp görmediğini sormuş. Prens soğukkanlılıkla söylemiş yalanını. Başını işten kaldırmaya fırsat bulamadığına, dolayısıyla da kimseyi görmediğine yemin etmiş. Gencin ağzından laf alamayacağını gören peri ona biraz ekmek, biraz da su vermiş, sonra da karanlık bir merdiven altını gösterip orada yatmasını söylemiş. Peri prensi şafak sökerken uyandırmış ve ona bir gün önce de verdiği tüm ağaçları kesip odun yapmasını ve ocakta yakmak üzere destelemesini söylemiş. Ormanda siyahi kızla karşılaşırsa konuşmaması konusunda da onu tekrar uyarmış. Verilen görev öncekinden daha kolay değilmiş ama prens ormana doğru giderken oldukça neşeliymiş. Çünkü siyahi kızın kendisine yardım edeceğini biliyormuş. Bulutlardan köprüyü uçarcasına geçmiş ve karşıya ulaştığında arkadaşını kendisini beklerken bulmuş. Perinin verdiği görevi duyduğunda "Sakın korkma" demiş kız ve ona başka bir sıvı uzatmış. Sıvıdan bir yudum alan prens çok geçmeden yine derin bir uykuya dalmış. Uyandığında yine her şeyi hallolmuş bulmuş. Bir gün önce kesilen ağaçların hepsi parçalanmış ve yakılmak üzere destelenmiş.